Bugün hak yolda sebat etmek için nelere dikkat etmeliyiz? Hak yolda sebat edebilmek kuvvetli imanla mümkündür. İman kuvvetlenmeden sebat mümkün olmaz. Ayrıca imanı destekleyen yardımcı kuvvet cemaattır. Cemaat olmadan insan hak yolda sebat gösteremez. Yani bir yapar, iki yapar, sonra tek başına olunca daha fazla devam ettiremez. Dünyanın en iradeli insanları peygamberlerdir. Peygamberler doğal liderlerdir aynı zamanda. Doğal liderler hazır e, yani başkaları tarafından seçilmiş liderler gibi değildirler. Diyelim hazır bir e, örgüt var ya da hazır bir devlet var mesela, onun başına geçmek. E, bu, bu liderlik ile doğal liderler arasında çok fark vardır. Doğal olarak lider olanlar, bunların iradeleri diğer insanlardan daha güç, güçlü olur. Yani onlar kurucudurlar. Kurucu liderler sonraki liderlerden farklıdır. Herkes kuramaz. O daha sonra liderlik yapanlar, hazıra konanlar, onlara kur deseniz kuramazlar. Hazıra, hazırı idare edebilirler ama kendileri onu meydana getiremezler. Peygamberlerde kurucu liderlik var. Doğal liderler aynı zamanda. Hem vahiy aldıkları için imanları çok güçlüdür. Hem de kabiliyetleri çoktur. Sabırları yüksektir. İradeleri güçlüdür. Buna rağmen onlar bile, mesela Hazreti İsa beş büyük peygamberden birisi olarak men ensari ilallah dedi. Kim bana yardım edecek Allah yolunda? Benim yardımcılarım olacak. Havariler biz dediler. Yani demek ki bir peygamber bile yalnız kalmak istemiyor. Yalnız kalan sebat etmekte zorlanır. İnsanız yani. Peygamber bile böyle. Onun için sebat edebilmek de cemaat önemli bir faktördür. Önemli bir yardımcıdır. Peygamberimiz o yüzden buyurmuş ki, cennetin ortasını isteyenler sakın cemaatten ayrılmasın. Çünkü şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır. Yalnız kalırsan şeytan sana yaklaşır.
Sebat etmek için bir de sebatın faydalarını, sebatsızlığın da zararlarını düşünmek lazım. Sebat edenlere Allah müjdeler veriyor, sabır gösterenlere müjde veriyor ve beşir-i sabirin diyor Allah Azze ve Celle. Sabredenleri müjdele diyor, sebat edenleri müjdele. Başkalarına bu müjdeyi vermiyor. Yani demek ki o sebattan ve sabırdan sonra nimet veriliyor. İşte o nimeti hesaba katan insan sabredebilir, sebat gösterebilir. Bir de sebatsızlığın sonuçlarını düşünürse, onun da zararları var. Onu düşünen insan da sebat edebilir, o zararlardan korunmak için. Evet, bunlarla yani sebat gerçekleşebilir.